peygamberlerin erdi bu buluşmaları gün olan 6 Mayıs günde idrarlar denir. Bu buluşmayla ilgili her yıl bayram yapılır. İnanışa göre ölümsüzlüğe erişmiş iki peygamber olan Hızır ve İlyas her yıl buluşup görüşürler. Yemeklere göre bu buluşmayı ve baharın gelişini kutlamak için eğlenceler düzenlenir bayram yapılır. Hızır bahar müjdesidir. Tüllü renkli çiçeklerden örülmüş cübbesi vardır. Ağ yemeni giyer. Bastığı yerlerde renk renk çiçekler açar. Hürbüller ötmeye başlar. Hıdrellez sanki bir renk bayramıdır. Hıdrellez günü gün doğmadan uyanılır. Allah'tan istenen bir şey, resmi bir kağıt üzerine çizilip bir altın damla olmasa bile o yıl içinde gerçekleşeceğine şey inanılır. Yüzyıllar... Kes lan şunu! Ne lan bu sabahtan beri alan bir taraftan sen bir taraftan dın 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 dın! Anam, bu ne lan? musunuz boyamışsın. Bugün hıdır evlis. Herkes namazlar kılıyor, dilekler diliyor. Sinemadan kafanın kalktı yok senin de. Ağır mübarek gün çocuğun kalbini bari kırma. Kalk iki rekat namaz kıl, bir dua et. Belki nasip ediverir de Allah, çekersin, uzun metre aç mı, ne bileyim neyse. Allah'ım ne olur bir mübarek gecenin hürmetine bize bir ev ver. Kira de oturmaktan bıktık Allah'ım. Elin kahrı mı çekiliyor? Oğlumuzun da zekası açık olsun. Koca şehirlerde, üniversitelerde okusun. Babası gibi filmci milimci olmasın. Ahmet de uzun metre mı ne çekecekse çeksin de emekleri boşa gitmesin. Ahmet. あんなでもリのドになれちんしてい Gözlerimi aç bey! Haa! Bugün nötr eylesin! Evet! Resim Aa. yapıp dilek dileceğiz. Uzun metre açın resim nasıl oluyor ki? Uzun, uzun uzun metre Ne uzun metre. Bak sana da uzun metre aç dileği veren diyorum. Tabi, Bak resimleri olur? çizip ağaca bağlayacağız. Gündoğmadan bağlayacağız. Hmm. Gündoğarsa hiç kıymatı yok. Ne bir tane salak salak resmini alırmış uzun metrajın? Geber hadi. Neyine gerek senin uzun metraj? Evet. Kısa film çeke çeke kısal git. Oh. Gözlüğü çıkar bari, gırcayın. Sakızı da çıkar ağzından. Karı gibi sabahtan beri cak cak cak. Soruyor kuzum, etrafını izmeyelim. Anladığını bildiğini mi işte iyi